Attık.
Bir şeyler söyle.
Ne söyleyeyim?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün idare mahkemesindeyiz. Benim yanımda bir kankam var. O size videoyu anlatacak. Ben burada işim var. İşim bitince geleceğim.
Bugün idare mahkemesindeyiz. Benim yanımda bir kankam var. Yakışıklı bir kankam. O size videoyu çekecek. Ben de işlerimi bitirdikten sonra kendisine yardımcı olacağım. Oldu mu?
Evet arkadaşlar. Ben Arda.
Çıkarttım ya.
Şimdi bugün ne yapıyoruz?
Şimdi bu adamın tereddüt şeyi gelmiş ya.
Beni tanıyanlar tanır zaten.
Hakimlerin genelde tek hakimlik dosyalar, tek hakimlik dosyalar vardır.
Bugün evet, duyduğunuz gibi kanalın sahibinden
Öncelikle bunları olması lazım ki sayıyı düşürebilsin.
idare mahkemesindeyiz.
Tek hakimlik dosyalar da genelde kolay olur.
Başka bir şey yok. Kamerayı çevirmeye çalışacağım.
Basit. Gerek yok ki tek başına karar versin.
Nereden değişiyoruz?
Muhtemelen parasal haklardır bunun.
Kardeşim, nereden değişiyorduk?
Nedir? Parasal haklar. Bunlar zaten tek hakimlik kanun belli.
Neyse.
Çok da zor şeyler değil.
Ben de böyle tutarım.
O yüzden bunlar hızlı yapılır.
Şimdi arkadaşlar,
Zaten var ya şu örnekler var da daha
la la la, burada biz hepimiz çalışıyoruz.
ama şeyi diyorum ya, bundan niye Allah'tan
Muhammed abi değil mi? Biz burada hep çalışıyoruz.
Evet. Sürekli çalışıyor.
Kendisi de burada şu an aa, gelemez. Çünkü işi var.
Para var.
İşi bitince gelir. O yüzden merak etmeyin. Ondan sonra işte yok.
Korkut. E, koskocaman hakimin imzaları eksik.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bu ee, yakında
Şu şeyleri yapayım değil mi?
yakında arkadaşlar benim
Bırak adamın telefonu.
kanalıma kanalıma mikrofon aldığım kutu açılım videosu yapacağım.
Mikrofonu ne zaman alacağız?
Sipariş etti baba. Sen de istersen küçük mikrofon yirmi dört liraya.
Ha, burada bir de hasım düzeltme
Bu,
Göstereyim.
kararı vermiş.
burada yayın mı yapacağız?
Kararın içinde hasım düzeltme kararı vermiş.
elli abone olunca yapıyorsun. O mikrofonda sesin daha gür çıkmasına.
He, dur bak ona dikkat et işte.
Ciddi mi? E burada ben elli aboneyi nereden bulacağım?
Burada var mı acaba?
Videoları izleye izleye abone oluyorlar. Like atıyor.
Şu anda kaç abonem var?
Şu an ben ben abone oldum bir ama yakında olur. Sen hiç video atmıyorsun ya.
Bu eski hasıma göndereyim mi?
Doğru. Doğru.
Kahvede mahvede
Doğru.
Dağın haberi yok zaten.
videolar at.
Yok.
Olmadı arkadaşlarla oturduğumda çay içerken de atayım mı video?
Yani şurada belki var. Var.
Tamam.
İzle.
Okey, okey.
Davacı karar.
Tamam.
Burada niye davacıya şey yollamamış kararı?
Eğer, eğer öyle oluyorsa atarım ki. Tamam.
İlk inceleme kararı.
Hmm, arkadaşlar.
Kanalımızı beraber büyüteceğiz.
Davacıya karar vermiş D F.
Evet.
Arda kankamla beraber kanalımızı beraber büyüteceğiz inşallah.
Acaba burada burada gitmediği için mi?
<laughs> Bu kanal hep idare mahkemesinde ya da dışarıda olacak.
Abla üçüncü ve beşinci madde ilk açılan yetki reddedilmiş ya burada.
Evet.
İlk açılan olduğu için davacıya gönderiyor sadece.
Çünkü başka yerimiz yok değil mi?
Çünkü davalının haberi yok.
Şu an bilgisayarı gösteremiyorum ama
Burada davalının haberi var bak.
Evet.
YouTube'un yani hesabın kendi insanda kendini şu anlık göstermek istemiyor. Size sürpriz
Ne demiş?
Evet,
yapacak.
Davalı idareden olmuş.
evet.
Bak haberi var davanın.
Sadece eli gözüküyor, kolu gözüküyor, bir de gömleği gözüküyor.
Abla dilekçe geç bir dava dosyası var.
<laughs> Bir de masa gözüküyor.
Ee, davalıya çıkarmamış.
Hmm.
Daha kanalımızı büyüteceğiz çünkü abonemiz de yok.
Belge abla.
Burada kimse davalıya gitmiş mi?
Sana bir de şey böyle kameralar lazım.
Davalıya ilk inceleme öncesi taraflara vermiş. Ama kararı göndermemiş.
Kamera da mı alacağız?
Ama telefondan da çekebilirsin.
Ondan sonra dava yenilenmiş.
Tamam.
Yenilendikten sonra da şey vermişiz.
Mikrofon alırsın. Bilgisayar, laptopun var mı senin?
E, süre aşımı yenilettiğine vermişiz.
Yok, masaüstü bilgisayarım var ama.
Bunun gibi mi?
Hı hı, şunun aynısı gibi.
Dilekçeler de süre aşımı birlikte göndersin. Neden de yeni esas içinden geçmiş olacak.
Laptop olsaydı buraya getirseydim, kameralı laptop olsaydı buraya getirip bilgisayardan video çekebilirdik oyun.
Bir şey olmaz olmaz. Abla dava, dava, davacı davalı ikisini de gönder.
Laptop mu olması lazım?
Şey, sadece bu kararı gönder.
Ön laptop buraya getiriliyor ya.
Yok.
Biz bu işte seninle gireceğiz
Ama dikkat et şurada bak.
Sen, sen
ve para kazanacağız. Abonemiz kaç olunca para kazanıyoruz?
abone beş yüz ya da bini geçince
Yok.
Ciddi misin? İyiymiş.
ya da her videoda işte ne kadar
İzlenirse.
Bak ne diyor?
çalışıyorsan, evet, ne kadar çalışıyorsan, ne kadar reklam falan izlenme
Dava dilekçesinin asılması hakkında bilgileri varlığıyla uyar sisteminden asıl olarak gösterilen
Bir reklam falan vermemiz için de
oluyorsa
hasım konumundan
abonemiz çok olması
reklama gerek yok
çıkarıldıktan sonra
lazım değil mi?
ya. İz, reklam da fazla izleniyorsun.
hasım konumuna alındıktan sonra. Yani Bergama Kaymakamlığı'na göndereceksin sadece.
Onda da çok yani insanlar rahatsız oluyor, çıkıyor benim gibi.
Reklam fazla değil.
Abla
Hmm.
Evet sevgili arkadaşlar, biz size reklamsız çalışacağız.
Reklamsız. Evet. Ee, bir de şey nasıl ne deseydim
Allah nasip ederse.
şu kararı gönderir mi?
ne diyecektim?
Gönderdiler mi abla?
Ee, şey izlenme, abone, bir de
Danıştay'a Danıştay'a şey, belgeyi mahkeme
Tamam.
like'tan yani para kazanıyorsun.
Şu anda biz o zaman para falan kazanamayız.
Zaten burada demiş ki taraflara bildirilmesi.
Çünkü benim bir tane takipçim var.
Eyvallah. O gönderildi.
Ya benim. Ama yakında olur.
<laughs> İnşallah.
Kim yaptı? Danıştay yapıyor ya çünkü
Ben bilgisayardan da olacağım, televizyondan da olacağım.
Doğru onların problemi abla. Onların yanlış
Oo.
üç abone mi ne oluyor?
gönderdi.
üç abone mi? Arkadaşlar da söyleriz.
Evet.
Evet arkadaşlar, benim kanalıma da abone olun.
Her taraflar yok. Taraflara bildirilmesine, davacıya bildirilmesine.
Evet olun olun.
Taraflara karar gönderilmesine.
Arda Arda kardeşimin kanalına da abone olun.
Gelişmeye çalışıyorum. Sana birazdan bir şey bir şey göstereceğim.
Ya sana ne oldu kardeş?
O benim arkadaşım.
Senin çenesini ya.
Kaç abonesi olduğuna bak, tamam mı?
Tamam.
Ne yapıyorsun sen?
Arkadaşlar birazdan videoyu bitiririz büyük ihtimalle.
Yere bak.
Evet, evet.
altı dakika oldu.
Hiç iyi değil.
Daha bir yeni YouTube kanalı açan birisine ideal bir video.
İyi değil o. O bu hafta böyle.
Diyor ki böyle hani gönderilmesi lazım.
O yüzden kapanışı sen yap.
Ben, ben sana söylemeye çalıştım.
Arkadaşlar ben burada Arda kardeşimle beraber size bir video hazırladık çalışırken.
Baktım ses de gitmiyor dedim arkadaş.
Ee, İnşallah ilerleyen günlerde daha güzel videolarla karşınızda olacağız.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya.
Şimdilik hoşça kalın. Sen de bir şey söyle, kapatalım.
Ee, belki birazdan gösterince video atabiliriz.
Sen de. Evet. Evet. Evet.
O yüzde bir ihtimal. Hadi görüşürüz.